Hepiniz hoş geldiniz. Mesut Hocanızla beraber bugün mol kavramının birinci bölümünde atomik kütle birimi yani bağıl atom kütlesi kavramlarını göreceğiz. Mol kavramını anlayabilmek için atom, molekül gibi kavramları iyi bilmek gerekir. Biliyorsunuz ki atomun kütlesinin büyük bir kısmı tam atomun merkezinde bulunan çekirdekte bulunmaktadır. Atom çekirdeğindeki kütleyi proton ve nötronlar oluşturmaktadır. Ancak bu parçacıklar çok küçük olduklarından gram veya kilogram gibi kütle birimleriyle ölçmek çok da mantıklı olmayacaktır. İşte bu birimler yerine yeni bir kütle birimi geliştirme zorunluluğu ortaya çıkmıştır. İşte bu yeni kütle birimine biz ne diyoruz? Atomik kütle birimi diyoruz. Atomik kütle biriminin sembolünde de zaten atomik kütle birimi kavramının ilk harfleri olan A, K ve B harflerini görüyorsunuz. İşte bu nedenle arkadaşlar biz artık atomun içindeki çok küçük parçacıklar için ve hatta atomun bir tanesi veya 3-5 tanesi için atomik kütle birimi kavramını kullanmamız çok daha mantıklı olacaktır. Şimdi gelelim atomun içindeki kütleyi oluşturan çekirdekteki bu parçacıkların kütlelerinin nasıl olduğuna. Arkadaşlar atomun çekirdeğinde proton ve nötronların olduğunu söyledik. İşte bunların kütleleri hemen hemen birbirine eşittir. Gerçek manada nötronun kütlesi protonun kütlesinden daha büyük olsa da biz hesaplamalarımızda bize kolaylık olsun diye protonun kütlesini nötronun kütlesine eşit kabul ediyor ve bunların kütlesinde bir atomik kütle birimine eşit olduğunu söylüyoruz. Bir tane karbon 6'ya 12 atomu için biz incelememizi yapalım. Şimdi arkadaşlar atomun çekirdeğinde neler var olduğunu söyledik. Atomun çekirdeğinde protonlar ve nötronlar var. Karbon 6'ya 12 atomunu incelerseniz arkadaşlar, karbon atomunun altında sol alt köşesinde yazan şu 6 rakamı onun proton sayısını vermektedir. Proton sayısı 6'dır. Üstte yazan şu kısım ise atomun kütle numarasını vermektedir. Atomun kütle numarası arkadaşlar proton ve nötronların kütlelerinin toplamına eşittir. O zaman bu atomun kütle numarası 12 ise proton sayısı 6 ise geriye kalır nötron sayısı, oraya da 6 yazarız. Yani bu atomun 6 tane nötronu vardır.
Ve biz bir tane protonun ve bir tane nötronun kütlelerinin birbirine eşit ve her birinin bir atomik kütle birimi olduğunu da söylemiştik. O zaman 6 proton her biri bir atomik kütle biriminden 6 AKB'ye eşdeğerdir. 6 tane nötron da yine aynı işlemle 6 atomik kütle birimine eşittir. Toplam kütlemiz ise ikisinin toplamı olan 12 atomik kütle birimidir. Şimdi arkadaşlar bunları isterseniz bu çekirdek üzerinde de gösterelim. Her bir sarı olan küre bizim için protonlar olsun. Bir atomik kütle birimi 1, 1, 1, 1 ve 1. Toplam 6 atomik kütle birimi protonlar oldu. Nötronlar için de aynı şekilde düşünelim. 1, 1, 1, 1, 1 ve 1. Şimdi bunların hepsini toplarsak kaç yapar? Hepsini toplarsak arkadaşlar hepsi 12 atomik kütle birimi yapar. Bu ne anlama gelir? Gözle göremediğiniz bir tane karbon 6'ya 12 atomu 12 atomik kütle birimidir. İşte biz her zaman artık bu işlemleri yapmaya gerek kalmadan bir atomun kütle numarasını biliyorsak o atomun bir tanesinin kütlesinin o atomun kütle numarası kadar atomik kütle birimi olduğunu anlayabiliriz. İşte bakın burada yıldız olarak gösterdiğimiz yerdeki bilgi de bize bunu sunuyor. Her atomun bir tanesinin kütlesi o atomun kütle numarası kadar atomik kütle birimidir. İki tane karbon 6'ya 12 atomu için de bunları hesaplayalım. Arkadaşlar biraz önce söylemiştik. Her atomun bir tanesi onun kütle numarası kadar atomik kütle birimidir. Şimdi burada iki tane karbon atomu görüyorsunuz. Bu iki tane karbon atomunun her birisi kütle numarası kadar atomik kütle birimi ise birinci atomumuz 12 atomik kütle birimi, ikinci atomumuz yine 12 atomik kütle birimi. İkisini toplarsanız toplamda 12 artı 12'den eşittir 24 atomik kütle birimi yapar. Yani iki tane karbon atomu 24 atomik kütle birimidir. Şimdi arkadaşlar yine bir başka göstereyim. Her zaman bize böyle karbon 6'ya 12 şeklinde vermeyebilir. Onun yerine C sembol ve eşittir 12 kütle numarasını verir. Ya bazen sorularda görüyoruz. İşte yazıyor hidrojen 1, karbon 12, oksijen 16. İşte bu yazdıkları aslında nelermiş arkadaşlar? Bu yazdıkları aslında o atomların kütle numaralarıymış. O zaman biz kütle numarasını böyle de verebiliriz. Bakın şöyle de verebiliriz.
O zaman arkadaşlar biz atomların şöyle semboller yanında sayılar verilmişse bir tane atomunun kütlesini hesaplayabiliriz. Gelin beraber hesaplayalım. O zaman bir tane karbon atomu eşittir 12 akb. Bir tane magnezyum atomu, bakın şurada da 24 vermiş, burada da. Biz ama genelde şunu kullanacağız. 24 akb. Bir tane flor atomu, o da eşittir. Şurada vermiş görüyorsunuz. 19 atomik kütle birimidir. Şimdi arkadaşlar biz bu atomları biraz daha çoğaltalım. Mesela 3 tane karbon atomunu hesaplayalım. Ve bize şu bilgiler yine verilmiş olsun. Karbon eşittir 12, magnezyum eşittir 24 ve flor eşittir 19. Arkadaşlar 3 tane karbon atomu 12, 12, 12. Üçünü toplarsanız eşittir 36 atomik kütle birimi yapar. Yani bunu biz kısaca nasıl da bulabilirdik? 3 çarpı 12 eşittir 36 atomik kütle birimi olarak da bulabilirdik. Şimdi 5 tane magnezyum demiş. Biz 5 tane magnezyumu hesaplayalım. Her birisinin zaten 24 atomik kütle birimi olduğunu biliyoruz. Her birine biz 24'ü yazdığımızda burada kaç tane 24 var? 5 tane 24 var. 5 çarpı 24 diyeceksiniz. Burada 10 tane flor atomu var. Her birisinin 19 olduğunu biliyorsunuz. Her birine biz 19 yazdığımız zaman zaten burada toplamda 10 tane 19, yani 10 tane flor atomu, her birisi 19 atomik kütle biriminden. O zaman bunları biz çarpmayla da hesaplayabiliriz. O zaman burası ne yapar? 5 tane 24. O da eşittir 120 atomik kütle birimi. Arkadaşlar bu da zaten nedir? 10 tane 19. O da eşittir 190 atomik kütle birimidir. Şimdi bu niceliklerin hangisi en büyük kütleye sahiptir diye sorarsa en çok kütleye sahip olan budur, sonra budur, sonra budur. Bazen bizden böyle kıyaslamalar da istenebilir. Şimdi arkadaşlar hep böyle atom düzeyinde çalıştık. Biraz da molekül düzeyine geçiş yaparak bunlara bakalım. Her zaman böyle atom düzeyinde bize soru çıkmayabilir. Biliyorsunuz ki arkadaşlar atom tek bir tane yapıdır ve elementlerin en küçük yapı taşıdır. Tabii ki bu bahsettiğimiz elementler metaller ve soy gazlar. Ametallerde moleküler yapılarda vardır. İşte moleküler yapıya geçtiğimiz zaman artık her bir tanecik tek bir atom olmayacak. Bazen taneciklerimiz molekül olacak, bazen atom olacak. Moleküller bazen bileşik molekül olacak, bazen element molekül olacak. Bazen bileşiklerimiz molekül bile olmayacak. Bazen bileşiklerimiz iyonik bileşik olacak. O zaman formül olacak. İşte arkadaşlar bunları bilirsek biz element, molekül, molekülleri kendi arasında sınıflandırmayı işte o zaman bu konuyu daha iyi anlarız. Şimdi arkadaşlar sorumuz şu. Bir tane su molekülün kütlesi nedir? Bir bardak suyun içinde belki milyarlarca var ama biz bunlardan tek bir tanesini soruyoruz. Yani gözle görmediğiniz tek bir tane su molekülünün kütlesini soruyoruz. O zaman arkadaşlar şu verilen sayıları görüyorsunuz. Bir tane hidrojen atomu 1 AKB'ymiş. Bir tane oksijen atomu 16 atomik kütle birimiymiş. O zaman bunları yazalım arkadaşlar. Şimdi bir tane hidrojen bir atomik kütle birimi. Buraya 1 yazdık mı? Bu da 1. Bu da hidrojen. Şu ortadaki de nedir? Oksijendir. O da 16 AKB. Şimdi arkadaşlar biz bunları toplarsak bir tane 16 var. İki tane de 1 var. Toplarsanız ne yapar? 18 atomik kütle birimi yapar. Yani biz tabii ki her zaman size böyle şekilde vermeyeceğiz. H2O dendiği zaman aklınıza şu gelsin. 2 tane H, 2 tane H, bir tane de oksijen. Her bir hidrojen 1'miş. 2 çarpı hidrojen yerine bakın 1 yazdık. 1 çarpı 16 yazdık. O da eşittir 18 AKB. Yani biz eğer şöyle formülü biliyorsak ve her bir atomun bir tanesinin kütlesini biliyorsak biz moleküllerin bir tanesinin kütlesini atomik kütle birimi olarak bulabiliriz. Şimdi geldik 5 tanesine arkadaşlar. 5 tane su molekülünün kütlesi nedir? Biraz önce yaptığımızdan farklı bir şey yok. Biraz önce bir tanesini soruyordu. Şimdi 5 tanesini soracak. Arkadaşlar bakın yine aynı şekilde her birisinin kütlesini hesaplayabilirsiniz. Şimdi bir tane H2O demiş. Burası 16, 1, 1. Yani hepsinde zaten aynıdır. Biri diğerinden farklı olabilir mi aynı molekülün? Tabii ki olamaz. Şimdi hepsinin kütlesi tabii ki birbiriyle aynı çıkacak. Birincinin kütlesi 18 AKB. Hepsi de 18 AKB çıktı bakın. Hepsi de 18 AKB. Burada kaç tane 18 AKB var? 2, 4, 5 tane. O zaman 5 çarpı 18 o da eşittir 90 atomik kütle birimi. Yani bizim eğer biz 5 tane su molekülünü alıp tartacak olsak 90 atomik kütle birimi çıkması gerekiyor.
Şimdi de arkadaşlar aşağıdaki moleküllerin her birinin bir tanesinin kütlesini hesaplayalım. Yani bir tane hidrojen molekülü, bir tane oksijen molekülü, bir tane karbondioksit molekülü, bir tane sülfürik asit molekülü, bir tane fosforik asit, azot dioksit ve nitrik asit molekülleri. Bir tane H2 molekülünde yani hidrojen molekülünde iki tane hidrojen atomu vardır. Bir tane O2'de iki tane oksijen vardır. Bir tane karbondioksitte bir tane karbon ve iki tane oksijen vardır. Bir tane sülfürik asit molekülünde 2 hidrojen, 1 kükürt ve 4 tane oksijen atomu vardır. Bir tane fosforik asit molekülünde 3 tane hidrojen, bir tane fosfor, 4 tane oksijen molekülü atomu vardır. Yine arkadaşlar bir tane azot dioksit molekülünde bir azot atomu, 2 oksijen atomu vardır. Bir nitrik asit molekülünde bir hidrojen atomu, bir azot atomu, 3 oksijen atomu vardır. Şimdi arkadaşlar bunların her birinin bir tanesinin kütlesi bakın burada atomik kütle birimi olarak bize verilmiş. O zaman 2 tane hidrojen 2 çarpı şu 1'i getirip yerine yazarsak 2 AKB yapar. 2 oksijen atomu 2 çarpı bakın oksijeni 16 vermiş. 32 atomik kütle birimi yapar. Arkadaşlar bir tane karbon atomunun 12 olduğunu biliyorsunuz. 1 çarpı 12 artı 2 çarpı 16. O da eşittir 12 artı 32. O da eşittir 44 AKB yapar. 2 hidrojen 2 çarpı 1, 1 kükürt, 1 çarpı kükürdü bakın kaç vermiş? 32 artı 4 çarpı oksijeni de 16 vermiş. O da eşittir arkadaşlar. 32 artı 64 artı 2. 64 artı 32 artı 2 ne yapar? 64, 96, 98 AKB. Yine arkadaşlar 3 çarpı hidrojen 1, 1 çarpı fosfor 31, 4 çarpı 16, o da eşittir 64. 64, 95, 98. Yani bakın buradan şu sonuç çıkıyor. Bir tane sülfürik asit molekülüyle bir tane fosforik asit molekülünün kütlesi demek ki birbirine eşit. Ya bunları siz her birinden birer tane alsanız, terazinin bir kefesine koysanız o denge ne yapmaz? Bozulmaz. 1 çarpı azotu arkadaşlar bakın 14 vermiş. Oksijeni 16 vermiş. 14 artı 32 o da eşittir 46 atomik kütle birimi yapar. Yine arkadaşlar 1 çarpı 1 artı 1 çarpı azotu 14 vermiş. 3 çarpı oksijeni 16 vermiş. O da eşittir 48 artı 1 artı 14 artı 48.
O da arkadaşlar 63 atomik kütle birim yapar.